Bugünkü dört yüz bin T L'lik otomobil dört yüz bin T L kalmayacak.
Fiyatlar her geçen gün artıyor. Uzmanlar fiyatlar düşmez görüşünde.
Kur artmazsa, parametrelerde bir değişiklik olur ve yani otomobil fiyatları dört yüz bin lirada sabit kalırsa bir yıl boyunca, ki böyle bir şey mümkün değil çünkü bizde olmasa bile global zamlar, çünkü dünyada da bir enflasyon ortam var.
Dünyadaki bu sıkıntıların üstüne Türkiye'de Ö T V, üstüne K D V, K D V'nin üstüne matrah sistemi var, üstüne motorlu taşıtlar vergisi. Hepsi üst üste geldiğinde sıfır otomobil almak hayal gibi bir şey. İkinci el araçların da yanına yaklaşamıyor dar gelirli.
Halkımızın en çok rağbet gösterdiği araç segmentlerinde Ö T V'yi çizeceğiz.
C H P liderinin Ö T V'yi çizeceğiz çıkışının ardından otomobil fiyatları bir kez daha tartışılmaya başlandı. Peki bugün Ö T V düşürülse fiyatlar ne olur?
Ö T V dörtte bir inse bu aracın fiyatı dört yüz bin lira değil iki yüz elli bin T L olur. Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söyledikleri önemli. Ö T V çok ağır bir yük.
Ö T V öyle ağır bir yük ki bir nokta sıfır litrelik motor hacmine sahip ortalama bir otomobilin bugünkü anahtar teslim fiyatı dört yüz seksen sekiz bin dokuz yüz lira. Bu araç fiyatı hesaplanırken iki yüz yirmi dokuz bin liralık satış fiyatına önce yüzde seksen Ö T V konuyor. Sonra Ö T V konulan fiyatın üzerine yüzde on sekiz K D V konuyor. Motorlu taşıtlar vergisi ve plaka ruhsat masraflarıyla araç dört yüz seksen sekiz bin dokuz yüz liraya satılıyor. Neredeyse yarım milyon lira. Bu meblağın iki yüz altmış bin lirası vergi. Başka bir deyişle bir otomobil kendisine, bir otomobil devlete alıyorsunuz. C H P lideri Kılıçdaroğlu işte bu duruma çözüm için evinin mutfağında vatandaşlara seslendi.
Bizler iktidara gelinceye kadar araba alımını öteleyin. Araba almayın.
Birkaç ay daha sabredin, araba almayın tavsiyesinde bulundu C H P lideri. Ama Emre Özpeynirci'ye göre bu sürede kurlara ve arzdaki daralmaya bağlı olarak fiyatların artması kaçınılmaz.
Bugün Ö T V indirimi olsa Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi iki yüz elli bin T L'ye inecek otomobil seneye sekiz yüz bin liradan dört yüz elli bin liraya, beş yüz bin liraya inecek. Yani dolayısıyla beklemek bu açıdan ne kadar avantajlı. Bu da otomobil fiyatları ucuzlayacak diyor. Ama unutmamalı ki e, kurlar artıyor, global zamlar artıyor ve seçime kadarki dönemde her ay otomobil fiyatları zamlanmaya devam edecek. Yani biz bir sene sonra bu fiyatları konuşmuyor olacağız.
Özpeynirci bir hesap da yaptı. C H P liderinin önerisi otomotiv sektörü açısından önemli bulunsa da uzun vadede fiyatlardaki yükseliş göze alındığında uzmanların kafasında soru işaretleri var.
Önümüzdeki yıl dört yüz bin T L otomobil kalır mı? Kalmaz. dört, önümüzdeki yıl dört yüz bin T L'lik otomobil, ben size söyleyeyim, bugünkü şartlarda kur böyle artmaya devam ederse, işte enflasyon ve global zamlar devam ederse bugün dört yüz bin T L olan otomobilin fiyatı seneye yedi yüz sekiz yüz bin liraya bandına gelecek. Vatandaş çok da büyük bir e, burada fırsat, avantaj yakalayamayacak.
Evet. E...